yeni karaktere bakalım. Vampire Healer. Oğlum hili de mi var lan bunun? Oğlum ne ara attığını zaman Viper and Dur şu Twitter videosundan bakalım. Abi ben yeni çarın skilllerini pek anlamadım. Ama galiba böyle bir kör etme skilli var. Ee... Bir de böyle bir can çekiyor, man çekiyor galiba. This won't take long. Give me your heart. Are those our enemies? This won't take long. Give me your heart. Bak ondan ne aldı mesela? Give me your heart diyor. Kalbini bana ver diyor. Give me your heart. Tamam. Aldığında ne boka yaradı yani o? Bir daha bakıyorum. Kalbi ne aldı? Bu da bir flash'e kafasını döndü, vurdu. Sonra bir şey oldu böyle. Combat Steam. Aa, Combat Steam aldı. Yani Combat Steam neydi? Şey oldu. Ulti barı doldu. Aa, ekstradan mı doldu? Dur bakayım. Combat Steam şey. Give me your heart. Hayır itibariyle adam öldürdüğü için doluyor ya Combat steam şey e, silahın ekürisini yükseltiyor Daha hızlı ateş ediyor fire rate'ini yükseltiyor Ondan da aldı amına koyayım Healing overheal Heal'landı bak Hala heal'lanıyor overheal'da şu anda Bak bu işte göremeyeceksiniz diyor şey köretti adamı Şimdi buraya gelen mi kör oluyor yoksa dead. Bunun üzerinde 100. çıkan ne abi? Aklında deli sorular. Daha ultisini bile atmadı ultisine. Acaba skill mi çalıyor o Breach'in <laughs> flash skillini mi attı oraya? Oh. Bak skill çaldı mesela. Nothing. Direkt burada mı patlattı bir için flaşını? Çüş. Haydi bakayım. Alo alo. Vay be. Alo. Ha. Abi. E, müzisyen Astrois mi oldu? Yok mu piyasada? Abi o Nedir öyle, abi, onun götü kalktığı için en son geliyor böyle. Köpek. Hemen. İşte öyle öyle. ya. <laughs> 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 ne haber abi? <laughs> abi ya. Koşturmaca yayın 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 işte Senle aynı yani bu Değil COVID <laughs> acayip bir hale dönüştü. Herkes 100 saat, 130 saat yayın yapar oldu kafayı yememek için. Benim Biz bu ay durumdayız. 160 saat ya. Maşallah. 140'da bende var. İyi yani kafayı yemiyoruz bu sayede. O yüzden evet, keyfim evet. yerinde şimdi. Evet. Ben bir sabahları kafayı yiyorum. Böyle çok sıkılıyorum ya. Ha evet. Ben de Netflix'e sardım ya işte bir şeyler izleyeyim edeyim diye. İzleye bir şekilde bitecek abi. Lan yemin ediyorum şey bağ bahçeyi çime çıkmayı özledim ya. Top, toprağa böyle hakikaten secde edeceğim. Bir şöyle bir parka gitsem o, o noktaya geldim artık.